Astro Bilge takipçilerim. Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda Akrep Burcu hakkında detaylı yorum yapacağız ve onu daha ayrıntılı tanıma fırsatı bulacağız. Akrep Burcu yirmi üç Ekim ile yirmi bir Kasım arasında doğanların burcudur. Bu burç, su elementine aittir ve yönetici gezegeni Mars ile Plüton'dur. Akrepler genellikle güçlü, tutkulu ve gizemli kişilikleriyle tanınır. Kişilik özellikleri. Akrep insanı derin ve yoğun duygular yaşar. Yüzeysel konuşmalar onları tatmin etmez. Her zaman gerçeklerin peşindedir ve gizemli bir havası vardır. Güven onlar için çok önemlidir. Kendini açmak kolay değildir ama bir kere açıldığında son derece sadık olur. Kararlıdırlar ve istediklerini elde etmek için büyük bir azimle çalışırlar. Zaman zaman kıskançlık ve inatçılık yapabilirler. Bu yüzden bazen ilişkilerde zorluk yaşanabilir. Ancak güçlü sezgileri sayesinde insanları iyi anlarlar. Aşk hayatı. Akrep Burcu için aşk, hayatın en önemli parçalarından biridir. Çok derin bağlar kurarlar ve ilişkilerinde tamamen samimiyet ararlar. Yüzeyselliği sevmezler. O yüzden aşkta çok seçicidirler. Sevdiği kişiye karşı son derece tutkulu ve koruyucudur. Kıskançlıkları ve sahiplenme duyguları bazen ilişkilere gölge düşürebilir. Ama aslında karşısındakine sonsuz sadakat gösterirler. Akrep Burcu ile birliktelik yaşayanlar, yoğun ve derin duygulara hazır olmalıdır. İlişki ve sosyal hayat. Akrep insanı genellikle az ve seçkin insanlarla yakın olur. Kalabalık partiler yerine küçük, samimi sohbetleri tercih eder. İnsanları derinlemesine tanımak ister ve çoğunlukla sezgilerine güvenir. Güvenmediği kişilerden uzak durur, sırlarını paylaşmaz. Bu da bazen insanlara soğuk ya da mesafeli görünmelerine yol açabilir. Para ve iş hayatı. Akrep Burcu finans konusunda oldukça başarılıdır. Parayı yönetmekte yeteneklidirler. Risk alırken bile temkinli davranırlar. İş hayatında stratejik düşünürler ve zor durumlarda bile çözüm bulmayı başarırlar. Araştırma, psikoloji, finans, gizli işler gibi alanlarda başarıları yüksektir. Sabırlı ve disiplinli çalışmaları onları zirveye taşır. Gelecek. Akrep Burcu için gelecek planları genellikle net ve hedef odaklıdır. Hayatta sağlam bir yer edinmek, hem maddi hem de manevi anlamda güçlü olmak isterler. Zorluklarla karşılaşsalar da kolay kolay pes etmezler. Sezgileri ve kararlılıkları sayesinde hayatlarında önemli fırsatları yakalarlar. Kendilerini geliştirmeye açık olduklarında başarıları artar. Duygusal anlamda da olgunlaşarak ilişkilerinde daha huzurlu dönemler yaşayabilirler. Astro Bilge'den sevgilerle. Bir sonraki burç yorumlarında görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.